Merhabalar. Post işlemi ve get işlemini yaptık. Varsayılan olarak birkaç tanesini kullanmış olduk. Burada aslında I D'ye göre çağırma işlemi de yapabiliriz get ile. Ee, ancak ihtiyacımız olduğunda zaten kullanacağız. Şu an sadece e, yapılışını görmek amacıyla get, e, put ve pardon put ve e, delete işlemlerini nasıl yapacağımızı hızlıca bir görelim. Bütün requestlerimizi bir yerde topluyorduk. Bu ara şu an e, web A P I'miz ayakta değil arkadaşlar. Şuradan eğer tekrardan açarsam uygulamayı, şöyle açıp hemen ayağa kaldıralım. Web A P I dersleri video dört, hala video dörtte kaldık bu arada. Onu da bir ara güncelleyeceğiz. E, çünkü diğer tarafta videolar veri tabanına bağlandı. Biz de veri tabanına nasıl bağlanacağımızı burada göreceğiz. Bu derslerde göreceğiz arkadaşlar. Veri tabanına ihtiyacımız olacaktır yine. O yüzden tavsiyem şimdiden bir M S S Q L kurmaya bakın arkadaşlar. Bir M S S Q L Server kurun. Bir veri tabanı içeride import edin. En azından kurmaya bir bakın. Kurma işlemlerine bir bakın. Peki veri tabanımız, e, veri tabanı yoktu burada. Bir memory'de çalışıyordu. Memory'de çalışan bu arkadaşımızı biz zaten get işlemlerini yaptık. Sonrasında burada bir post işlemi gerçekleştirdik. Hadi bir tane post işlemi gerçekleştirelim. E-mailimiz fatih at fatih nokta com diyebilirim. Password'üm de bir iki üç dört diyebilirim şu an için. Veriyi kaydettim. Kaydettikten sonra şöyle yine bir bakarsam geliyor mu diye. Evet, verimiz geliyor. Put ederken ne yapıyoruz? Put ederken de bakın A P I user put. Put işleminde de I D'yi falan söyleyeceğiz kendisine. Try it out dediğimizde I D'yi söyleyeceğiz. Hangi I D'li elemanı değiştireceğini bize söyleyecek. Mesela bunu false etmek istersem fatih at fatih nokta com mailine sahip bu kullanıcıyı false etmek istersem şu şekilde execute edebilirim. Bakın bana false olarak geri döndü. Tekrardan şu bütün get işlemlerini çağırırsam bakın false olarak geliyor. Diğer bilgileri aynı şekilde bıraktım. Biz put işlemine bakacağız. Delete işlemi zaten çok basit.
Şurada. Sadece bir I D vereceğim kendisine. Delete diyeceğim. Hızlıca delete edecek. Şimdi içeride bir tane verim var. Değil mi? Bu veri üzerinde değişiklik yapmak isteyeceğim. Hemen geliyorum kodlarıma. Hemen şurayı biraz düzenleyelim. C'de ismi neydi? Artık şurası için de yeni bir proje oluşturabiliriz. Şimdilik yine böyle kalsın. N P M start diyorum. Evet, yeni bir instance ortaya çıkardı. E-mail'i bu, şifre bu, gönder dediğimde içeri yeni bir tane elemanı gönderiyor arkadaşlar. Peki güncellemek istediğimde ne yapacağım? Yani şunun yanına isterseniz bir tane buton koyalım. Tıkladığımızda buradaki e-mail'i ve şifreyi buraya yazsın ya da şurada yeni, e, yenilerini koyalım arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım. Yenilerini koyalım. Artık kaydetme olayı değil de şunları isterseniz silelim. Tamam, sildim. Gönder diyeceğim ya da güncelle diyeceğim. Hadi güncelle diyelim. Bunları aslında farklı sayfalarda da yapabilirdik. Şu an sadece tek amacım put işlemini yapabilmek. Şöyle tipi text olan class name'i yine bootstrap'imiz vardı. Form control olan bir tane placeholder email on change olduğunda da şunu yapsın istiyorum arkadaşlar. E nokta set user yine aynı şekilde bakın e-mailini güncellesin istiyorum. Fakat şurada bir tane buton koyacağım. Bakın li'lerin arasında bir tane butona ihtiyacım var. Şurayı biraz isterseniz biraz daha güzel hale getirelim. Şuraya bir tane buton koyacağım. Buton type'ımız buton. Class name'imiz btn btn info olsun. Danger olmasın. On click olduğunda da neler olacağını anlatacağım. Güncelle. Ya da ne diyelim? Hadi güncelle, gör diyelim. Şöyle güncelleme işlemini bu yapmayacak. Güncelleme işlemini bu yapacak. Gör, bakın tıkladığında ya da bunun aslında hyperlink yapabiliriz. Tıkladığımızda verileri buraya getirebiliriz. Tamam, o da bir seçenek. Ama genelde butonlarla yapmayı tercih ediyoruz.
<coughs> Güzel. Şimdi bu butona tıkladığımda I D'si bu olan kullanıcıyı alacak, gidecek set users'ın içerisinden e, alacak ya da tamam, set users'ın içerisinden de alabiliriz. Aldıktan sonra getirecek, buradaki input'un içerisine yazdıracak. Peki. Şöyle diyelim. Bir tane de password olayımız var. Şöyle yazacağız. Ama şu text'i text olarak kalsın. Şöyle text olarak kalsın. Password kalmasın. Gelip gelmediğini bir görmek istiyorum arkadaşlar. Peki butonumuzu yazmaya başlayalım. On click. Şöyle bir tane arkadaşımız var. Yine E diyorum. Handle hmm, show click. E'yi gönderdim. Tabii böyle bir elemanım var mı? Yok. Bunu kaydediyorum. Yani using direkt şurada handle show click. Yine E parametresi gelecek diyorum. Arrow function'ımı yazacağım. Güzel. Yapmak istediğim şey bu I D'ye sahip bu elemanı bulup, aslında bu elemanı buluyor muyum? Evet. Nerede buluyorum? Us diye buluyorum bakın. İlgili elemanı buradaki nesnenin içerisinde zaten görüyorum. Bu nesne bana sırasıyla geliyor. Hangi eleman olduğunu buradan zaten çok rahat biliyorum. Ve bunun hangi tipte olduğunu biliyorum. User tipinde biliyorum. En nihayetinde ben kimi dönüyorum? Users isimdeki, users ismindeki bir listeyi dönüyorum arkadaşlar. Users ismindeki bir listeyi dönüyorum. İşte şurası. Şunu silebilirim, bunu kullanmıyorum artık. Users ismindeki bir listeyi dönüyorum. Bu bir array. Ee, ve bunun içerisinde her birinin içerisinde ne olduğunu biliyorum. Bir user verisi olduğunu biliyorum. Çünkü bunu gidip oradan çekiyoruz. Bakın buradan çekiyoruz. Yani Web A P I'mızdan çekiyoruz. Web A P I'mızın Swagger'ı bize ne diyor? Get, get e, A P I users dediğimiz şeyin içerisinde işte bu bir array döneceğim sana diyor. İçerisinde de bu nesneler var diyor. Bu objeler var diyor. Bu objelerde işte bunlar, verileri bunlar. Email, password, I D'si, created date, last update date ve is active olan veriler. Bu türden veriler var diyor. Biz bunu burada dönüyoruz bakın. Şurada hemen gösterelim. Burada dönüyoruz. Dönmek ne demek? Her bir elemanı sırasıyla buraya li'nin içerisinde yazdırıyoruz demek. Her bir elemanı ne olarak isimlendirdik? Us diye isimlendirdik. Şu isimler karışmasın diye hatırlarsanız bir önceki videodan.
E, bu isimler karışmasın diye us diye isimlendirdik. Buradaki us'la şuradaki user karışmasın diye buna us demiştik. Bunların her biri aslında yine user. Buradaki user ile şuradaki user aynı türden. Güzel. Her birini teker teker dönüyoruz. Peki handle click aslında click eventinin bilgilerini oraya aktarmama gerek yok. Click eventini oraya aktarmama gerek yok. Şöyle yapabilirim. Artık şunu silebilirim. Buna ihtiyacım da yok. Şuradaki us'u buraya user olarak gönderebilirim arkadaşlar. Yine us diyorum. İsimleri aynı olmasına gerek yok. Farklı bir şey de söyleyebilirim. Önemli değil. Artık isterseniz bir konsolda görelim artık. Şu us neymiş? Bu us neymiş bir görelim arkadaşlar. Refresh ediyorum sayfamı. Inspect'ten bakacağım. Tıkladığımda bakın e-maili fatih at fatih nokta com olan, password'u bu olan, I D'si bu olan bu bilgilerimizi imiş. Güzel. Bunu artık şeye atama yapabilirim. Buradaki arkadaşımıza, yani user'ımıza atama yapabilirim. Buna tıkladıktan sonra set user us'u atadım arkadaşlar. Tıkladım. Refresh ediyorum. Bakın gör dedim. Tıkladım. Buraya geldi. Güzel. Veriler geldi ama yukarıda göremiyoruz. Çünkü burada change event'inde bakın on change ile event'imiz var. Fakat bir value event'imiz yok. Yani bu user'ın içerisindeki verileri hadi bir görelim mantığımız yok. Bunun için şuna value diyorum. User nokta neyimiz var? E-mail'de değil mi? User nokta email'i buraya yazdım. Hadi şurada da value user nokta password diyorum. Bakın şifremi de burada yazdım. Açıp bakarsam bakın gördüğünüz gibi geldi. Yani tıkladığımda buraya geldi. Refresh ediyorum. Yine tıkladığımda bakın buraya geldi. Şuradaki uyarıyı şu an dikkate almayın. Önemli değil. Çünkü value'leri koyduğumuzda aslında biraz sıkıntı çıkarabiliyor. Default value olayımız var. İlk açıldığında value'su şu olsun dediğimiz olayımız var. Onlara da değineceğiz. Yeri geldikçe değineceğiz. Güzel. Artık bu verimiz e, user user'ın içerisinde olduğunu biliyorum.
Sonrasında ne yapacağım? Bu arkadaşı güncellemeye göndereceğim. Yani şuradaki user state'inin içerisinde benim tıklamış olduğum, şuradan tıklamış olduğum gör dediğimiz butona tıkladığımızda bakın set user'ımız burada şekilleniyor, içerisi doluyor. Ee, içerisi güncelleniyor. Eğer bir şeyleri değiştirmem gerekirse şuradan mesela bir, iki, üç, dört, beş demeyelim de altı diyelim. Artık altı dedikten sonra güncelle diyeceğim. İlgili state'i görürsem eğer altı olduğunda göreceğim. Yani state'imizin halini oradan görebileceğim. Bu ara şurada bir komponentimiz var arkadaşlar. Components isminde e, Developer Tool'larda yer alan Developer Tool'lar üzerinde bir sekmemiz var. Bu sekmemiz bir extension. Chromium tabanlı e, web browser'lara bunları kurabiliyorsunuz. Bunun adı React um, React Extension for Edge diyebilirsiniz. Ben Edge kullanıyorum. Şuradan tıkladığımda burası geliyor. Bakın bunu ne yapabilirsiniz? Hemen download edip e, tarayıcıyı yeniden başlattıktan sonra, kapatıp açtıktan sonra şurada komponenti görebilirim. Bunun amacı şu, gördüğünüz gibi state'leri burada görebiliyorum arkadaşlar. Bakın bir dizi var. Burada bir state'imiz daha var. Gördüğünüz gibi şifrenin bir, iki, üç, dört, beş, altı olduğunu gördüğünüz gibi görebiliyorum. Artık değiştirdim. Şu alttaki ise bizim dizi. İlk açılışta gelen users state'imiz. İsimleri görmek istiyorsanız şurada bir butonumuz var. Bakın şurada. Bu butona tıkladığınızda isimlerini de görürsünüz. Biraz gecikir, unutmayın. Ee, buranın güncellenmesi bir anda olmayabilir. Biraz zaman alabilir. Bir, bir iki saniye geçtiği olabiliyor güncellenmesi için. Mesela bunu yedi dediğimde şifreyi bakalım nasıl değişiyor. Bakın tıkladım. bir iki saniye geçtikten sonra güncelleniyor. State'lerin bir anda güncellenmediğini unutmayın. Bir anda güncellenmiyorlar. Güzel. Güncelle butonuna tıkladığımda artık gidip put metodumuza bir istekte bulunsun istiyoruz. Kim ile bulunsun? Şuradaki user arkadaşımızla, yani şunla. Butonumuz var mı? Var. Event'i var mı? Var. Şunları kapatalım. Buraya artık post göndermeyeceğim. Put göndermem lazım. Hemen user state'ine bunu yazmaya başlayalım. Buradaki arkadaşa bunu yazmak istiyorum. Bakın Copilot'ımız olayı hemen anladı zaten. Ee, gördüğünüz gibi bu işi gerçekleştirdi. İsterseniz delete'i de hızlıca ona yazdırabiliriz. Olayı şu, hemen kontrol edelim doğru mu değil mi?
Put olayında user parametresini gönderiyorum. Axios ile put'u göndereceğim. A P I user'sa user'a e, user verilerini tamamen göndereceğim. Bunun yaptığı şey şu put başlığını göndermek. Diğer delete'de ise sadece I D parametresini göndereceğim. Return axios delete. Bakın delete e, dedi buna da. I D'yi göndereceğim. Bu ara şunlar slash'ları yok bu arkadaşların. Burada da olmasın. Güzel. Burayı yanlış yazmış. O yüzden düzelttim arkadaşlar. Portlarımız, her şeyimiz doğru görünüyor. Şuradaki endpoint'imiz aynı zaten. Hatta bunu e, standart bir yerden çekmek daha mantıklı. Request'lerin içerisinde hemen oluşturalım isterseniz. Bir A P I U R L config diye bir dosya oluşturacağım. Şurada istersem const, hatta export const diyelim, dışarıdan erişebilelim. A P I U R L diyorum. Şöyle yazdım. Bakın bizim U R L'imiz burası. Base U R L'imiz burası. Ben bunu şurada kullanacağım arkadaşlar. Yani şu kısmı bakın A P I, A P I'den sonraki slash kısmını kadar burada kullanmak istiyorum. Burayı standartlaştırdık aslında. Güzel. Bunu yapabilmemiz için şu arkadaşın artık tek tırnak değil de şöyle bir tırnağımız daha var. Şöyle. Bakın şöyle yakından bakalım isterseniz. Şöyle bir tırnağımız daha var. Ben alt G R virgül işaretleriyle birlikte tuş kombinasyonuyla yapıyorum bunu. Şunu diyeceğim. Bakın burayı dinamik olarak çekeceğim A P I U R L'i. A P I U R L config dosyasından çekiyorum. Tab tuşuna bastım. Importlarımı ekledi bakın. Güzel. Böylece standartlaştırmış oldum. Bazen bunu değiştirmem gerekebilir. Evet, production'da bunu değiştirmem gerekebilir. Biz şu an development ortamındayız. Belki A P I U R L'imizin linki değişirse, hani, e, bir domain bile olabilir. Değişirse ben de buradan sadece bunu değiştirmem benim için yeterli olacaktır. Güzel. A P I U R L dedikten sonra slash'ımız var zaten. Yine user diyeceğim. Peki bunları neden yaz, böyle yazma gereği duyuyorum? Çünkü şöyle bir durum var. İleride başka endpointlerim de olacak. Başka endpointlerim için burayı e, değiştirilebilir yapıyorum. İleride lesson'larım olacak mesela. Lesson'larım için de buraya lesson yazacağım. O yüzden böyle bırakıyorum. Bakın burayı dinamik olarak değişkenin içerisinden çekiyorum. A P I U R L değişkenin içerisinde ne varsa buraya yazıyorum. Ardından da zaten bunun sonunda slash var gördüğünüz gibi.
Slash user şeklinde gelecek. Diğerleriyle aynı. İsterseniz bunu kopyalayın. Buralara yapıştırın arkadaşlar. Aynı şey. Yapıştırdım. Yine yapıştırdım. Güzel. Şu I D'yi de istersem artık sonuna ekletebilirim ama kuvvetle muhtemel, evet, burada slash olması gerekir. Çok pardon. Yani Copilot doğru yazmış. Burada slash olması gerekir. Çünkü slash dedikten sonra şu I D'yi e, eğer arada slash olmasa anlayamayacaktır. Güzel. İsterseniz artık şu artıdan da kurtulabilirim. Nasıl? Yine dolar işareti, süslü parantezleri yazdım. I D dedim. Artık şunu silebilirim. Böyle I D artı ile ekleme yapmak yerine string interpolation'ı kullanıyorum. JavaScript tarafındaki string interpolation olayımız da bu arkadaşlar. Güzel. Artık put işlemimizi yapalım şurada. Click handle içerisinde put'u göndersin diyorum. Bakın e, yine Copilot bize önerdi. Öncelikle put'u user'a, bakın put metodumuza user'ı teslim ediyorum. Sonrasında dönen datayı burada güncelleyeceğim. Ama dönen data bir user olmayabilir. Bizim bu endpoint'imizde, bakın güncellediğimizde, hatta put'u bir açıp deneyelim bakalım. Put'un sonucunda bize bir response'da, evet, bir tane güncellenmiş veriyi dönüyormuş. Evet. Response'umuzda bu arkadaşı dönüyormuş body'de. Tamam, artık onu açabilirim o zaman. Güzel. Deneyelim artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi demiştim. Konsoldan sonucu bir görelim isterseniz. Ee, şuna da mail adresini değiştireyim ki şurada bir görmek istiyorum çünkü. Com bir dedim. Evet. Göre tıkladım. Ha, zaten mevcutu çekti, çok pardon. Şurada şeye tıklamam gerekiyordu. Şunların gelmesi de sinir bozucu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim. Güncelleye tıktım. Tıkladım. Bakın yenisini eklemiş oldu. Hani bakalım yenisini mi ekliyor? Evet, burada yenisini ekliyor. Halbuki yenisini eklememesi lazım. Mevcutu güncellemesi lazım. Kime? User'ı.
User'ı güncellemesi gerekiyor. Tamam, bu konu dışı aslında. Şunu içeriden elemanı çekmek, filtre ile çekip güncellemek gerekiyor ya da filtre etmek gerekiyor. Ya da e, baştan şöyle bir, bir web A P I'den gitsin verileri çeksin de diyebiliriz. Bu aslında e, uygulamamızın işleyişiyle alakalı bir konu. Biz bunu burada görelim yeter. Hatta sayfayı refresh edersem artık Fatih bir olarak geldiğini görürüm. Tıkladım. Bakın şifresinde bu olduğunu görüyorum. Swagger'a gelip refresh edersem ya da şöyle diyelim, bütün user'ları tekrar çekersem bakın mail adresinin ve şifresinin değiştiğini görüyorum. Şimdi bu veriyi silmek istiyorum. I D'si bir olan bu arkadaşı silmek istiyorum. Ne yapacağım? Bir tane butona ihtiyacım var. Değil mi? Şurada hemen sil butonumuzu yazalım. Buton type btn danger delete diyorum bakın. Ee, şunu yapmasın. Şunları siliyorum. Gerek yok. Ee, handle click handle delete click dedim. U S I D'sini göndereceğim. Evet, haklı. Bu konuda sil de diyorum. Bu arkadaşı kopyaladım. Geleceğim. Burada diyeceğim ki const handle click bana bir I D gelecek. Sonrasında bu arkadaşı sileceğim. Bakın ilgili request'e göndereceğim. I D'yi gönderdim. Burada görüyor mu? Evet, görüyor. Tabi burada onay falan da alabiliriz ama çok önemli değil. Geriye bir şey dönüyor mu bize normalde? Bakalım. Delete'den bir şey dönüyor mu bize? Bir bakalım. Sadece cevap dönüyormuş. Tamam. Hadi, hadi silelim gitsin. Bakın sil dedim. Güzel. Bize dönen veri hiçbir şey dönmedi. Bakın status iki yüz. Gördüğünüz gibi. Peki nasıl anlayacağım silindiğini? Refresh ettiğimde bakın hiçbir şey gelmiyor. Swagger'dan da kontrol edelim. Execute diyelim. Bakın hiçbir data kalmadı. Böylece başarıyla da silmiş olduk. Ee, bütün artık endpointlerimizde erişim yaptığımız, bütün e, çok sık kullandığımız, bütün demeyelim de çünkü başka metotlar da var tabii ki ama biz bunları çok sıklıkla kullanıyoruz. E, bunları yazmış olduk arkadaşlar. Yani şu, özellikle get, post, put ve delete olaylarını yazmış olduk. Şu an için buna ihtiyacımız olmadığı için kullanmadık. Ama sonraki derslerde kullanabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.